Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Gram altında 375 eşiği korunuyor mu? Geçtiğimiz haftanın son işlem gününe doğru bir miktar değer kaybı içerisine yer alan ons altın fiyatları gram altın tarafında da yükselişleri baskılarken dolar Türk lirasının 6,90 seviyesi üzerindeki seyrini koruması gram altın fiyatlarındaki geri çekilmeyi sınırlıyor. Ancak koronavirüs salgını kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomiye can kazandıracak olan tedbir önlemlerini yavaş yavaş esneteceğini açıklamasının dolar tarafında da değer kazanımını tetiklediği görülmekte. Geçtiğimiz hafta Çin ekonomisinin beklentinin üzerinde daralma göstermesiyle risk iştahında meydana gelen zayıflama değerli metal alımlarına hız kazandırmıştı. Ayrıca IMF gibi birçok önemli kurumun küresel büyüme görünümünde aşağı yönlü revizyona gitmesinin de piyasalardaki güvenli liman talebini pozitif yönde tetiklediğini görmekteyiz. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin ise %0,6 oranında dengelendiğini görüyoruz. Dolar endeksinde meydana gelen güç kazanımı ons altın tarafını aşağı yönlü baskılarken özellikle 1690 desteğinin altına gerileyen ons altın fiyatlarının yükselen trendini de kırmış olduğunu görüyoruz. Dolar Türk lirasının tarafına bakacak olur isek 6,95 seviyesine yönelik ataklarında başarılı olamayan kurun yukarı yönlü trend yön eğilimini korumaya devam ettiğini görüyoruz. Özellikle bu hafta gerçekleşecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısı öncesinde Türk lirası üzerinde oluşan tansiyonun kurdaki yönü yukarı yönlü gitme isteğini artırdığını görüyoruz. Piyasalarda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın likidite kanalı konusunda anlaşma sağlayacağına yönelik beklenti dolar Türk lirasındaki yükselişleri bir miktar sınırlayabilir. Böylece gram altın tarafında da yükselişlerin bir kısmı oranda baskıladığını görebiliriz. Bu gelişmelerin akabinde 375 TL seviyesi üzerindeki görünümünü koruyan gram altın fiyatlarında ana direnç noktası 388 TL seviyesinde olmaya devam ediyor.
Daha önce test edilmemiş zirve nokta olması açısından 388 direncinin aşılması ile gram altın fiyatlarındaki yükseliş ivmesi hızlanabilir. Ancak bu seviyeden meydana gelebilecek kar realizasyonu ise 375 desteği altı oluşabilecek bir fiyatlamada 362 desteğini öncelikli olarak göz önünde bulundurmamız lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.